Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın.
Anne biz geldik.
Eğer bana bir şey olursa kızlarım sana emanet. Onun yerine geçip çocuklarına annelik yapmamı istedi benden. Ben onlara annelik yapamam.
Anne! Sana sakın bir şey olmasın anne. Sana bir şey olursa yaşayamam ben. Bugün bayram.
Çabuk olun çocuklar, annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünlenir melekler, gönül alır bu güzel çiçekler.
Teyze, anne yarısıysa eğer teyzanne.
Teyzanne ilk bölümüyle pazar akşamı Star'da.